Şimdi bugün sizlerle çok güzel bir video yapacağız. Esrarengiz komedi. Güzel bir video olacak. Dikkatle izleyin. Sonuna kadar izleyin. Bunun içinde gizemli sesler olacak. Onları bakalım siz bulabilecek misiniz?
Bakalım siz gö- görebilecek misiniz yani?
Şimdi hiç oyalanmadan hızlıca videoya geçiyoruz. üç, iki, bir.
İki, bir. Arkadaşlar dün gece çok garip bir sesler duydum. Abime anlattım. Bana inanmadı. Bugün kayda alacağız.
Ya senin o duyduğun ses yine o kedi sesidir. Kedi miyavlama sesidir. Ya da senin miden guruldamıştır ya.
Arkadaşlar hayalet için tuzaklar açıkladım abime.
Ya bu bilimsel bir deney değil. Resmen rezillik ya. Tanıt bakalım neymiş. Ben biraz tırsayım da.
İpe bağlanmış su. Hayalet koku. Ve içinde mum olan kum. Hayaleti kapanlarını kuracağız. Şimdi o sesin nereden bulduğunu bulacağız.
Tam bir saçmalık da. Hadi yürü. Ben sana yardım edeyim. Hiç böyle şeylere inanma. Nereye asacaksın?
Şuraya.
Tamam ver. Şöyle asalım. Hayalet mayalet de bence yok da. Tam bir saçmalık işte.
Çok korkunç bir ses duydum arkadaşlar gece.
Şöyle asalım.
Heh.
Biraz daha yerde dursun ki hayalet buradan geçtiğinde böyle çarpınca sallansın. Yok da zaten. Şimdi diğer kapanları ne bunlar mı?
Evet.
Şimdi bunu da her şeye yerleştireceğiz.
Bunları nereye koysak acaba? Bence bunlar burada dursun.
Ee, bu, yani bunu odaya koyacağız. Gel. Nereye koyacağım? Bence bunu şöyle yere koyalım.
Ay yere koyalım bence de.
Ya bunu niye yere koyuyorsun? Bu farklı bir kapan. Bu hayalet için kaçması için ko koyulmuş da.
Ben sana demiştim hayalet var.
Aman kendi kendine ışık gidip gelebiliyor. Allah Allah. Bunu nereye koyacağım söyle.
Evet, bu sefer de sen karar ver.
Ben de. Hadi bunu bu sefer salona koyacağız o zaman. Ben de salonda hayalet geçerken çarpsın, sonra bu koku birden yayılsın, onun burnundan falan geçsin diye. Ben de bunu tam tamına hayaletin geçeceği yerlerden bir yer tam buraya koyuyorum. Falan da yerleştirdik. Bitti her şey değil mi?
Var daha.
Yo bitti. Üç tane tuzak vardı. Elektrikler gitti. Ne yapacağız?
Dedim sana daha var.
Çık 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 çık.
Duydun mu sesi?
Duydum duydum. Durdu. Değil mi?
Evet.
Daha şu an ses gelmiyor.
Ah!
Ah, ah.
Ay.
Ay bu ne ya?
Ödüm patladı.
Nereden düştü o? Nasıl düştü ya, değil mi? Vallahi tırsmaya başladım. Ben ilk başta korkmuyordum.
Bu şişe
Evet.
nereden çıkabilir?
Evet ya.
Şişeyi koyamaz mı?
Bak ses geliyor, ses.
Ya tavşan.
Ya sabahtan beri bunun sesi mi çıkıyordu? Lan sen iki saattir bizi korkutuyorsun ya.
Tavşan ya.
Daha doğrusu ben korkmadım da neyse. İki saattir Melisa'yı korkutuyorsun. Böyle iş olur mu? Tavşan ya. Ne yapacağız biz? Ha?
Seninle ne yapacağız biz tavşan?
Evet. Ne yapacağız? Tam deli tavşan ya.
Gel sen.
Tam.
Gel.
Tam deli arkadaşlar ya.
Gel.
Tam.
Seni yuvana koyalım.
Evet ya. Bizi korkuttu ya ama rahatladık.
Wow, sonunda.
Yani korkacak bir şey yokmuş gerçekten.
Sonunda korku bitti.
Oraya koy da. Ben zaten korkmuyorum. Gidelim artık.
Bence de.
Gel. Ah, kapı kapandı.
Kapı kapandı. Biz nasıl gireceğiz?
Melisa. Gerçekten hayaletler mi var?
Dedim ben sana.
Açılmıyor. İçeriden de sesler geliyor.
Belki açılır biraz.
Aha açıldı.
Ah sonunda.
Gel.
Ben otururum.
Ama gerçekten bu cidden ilginçti ya. Vallahi korktum.
Bence biraz da olacak.
Oo. Ya hayalet falan yok işte ya. Melisa'nın korkusu bana bulaştı.
Ama o kapı kendi kendine kapandı.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Kamera görüntülerine bakalım.
Evet.
Evet mantıklı, gel gel gel.
Neyse.
Gel şimdi. Kameraya bakalım. Gel. Ya bu tavşanmış ya. <laughs> Allah'ım ya.
Bu tavşan bize sürekli oyun oynuyor ya.
<laughs>
Biz niye korkuyoruz ya?
Ya.